Selam arkadaşlar, ben Pavo. Ne haber, nasılsınız? Bana soracak olursanız ben kötüyüm. O yüzden böyle değişik videolar çekmek istiyorum. Ee, videoların devamı gelecek. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başlıkta da gördüğünüz üzere ölürsem video biter. O yüzden bunları peşin peşin söyleyeyim de ulan kastı. O yüzden bunları peşin peşin söyleyeyim de videoların devamı geleceğini söylemiş miydim? İnandınız mı peki? Gerçi ne fark eder? Ama gerçekten gelecek bu arada yani diye düşünüyorum. Atlayan var. Lan nereye atladım? Bak şimdi ne yapıyorum, ne yapıyorum şu. Bu arada e, P U B G Lite oynuyoruz. Hiçbir bilgim yok oyuna dair. E, oyunu ne olduğunu biliyorum da becerim yok yani. Onu demek istiyorum. Adam var bu arada. Lan ilk Lan ilk dakikadan ölüp de bitmesin bari. Gel lan, neredesin? Kim sıkıyor lan bana? Gel gel. O headshot dedi herhalde. Neyse, onu canını sıkmayacağım daha fazla. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Atlayış bir ölürüm sanıyordum. Devam. Hayır, niye ben buraya atladım ki? Nerede bu? Hayır, hayır. Lan ne oluyor?